Sizi gidi yaramazlar sizi. Geçin bakalım içeri, doğru hapishaneye. Demek eğlenmek için şehre zarar verirsiniz ha. Şehirde hırsızlık yaparsınız ha. Yakaladım sizi işte.
Kerem komiser bir daha yapmayacağız.
Hadi hadi yürüyün.
Tamam tamam yürüyoruz. Aa!
Şempenzini bananini iyi misin?
Hiç iyi değilim.
Neden durdunuz?
Şempenzini bananini düştü.
Kalk kalk, yerde yatma şempenzini bana zaten içeride yatacaksın.
He, ben içeride yatarım kesin. Beklersin sen. Ben şöyle kaçayım da görsen gününü.
Brr brr nereye gidiyor bu ya? Kaçtı resmen.
Hadi bananini şempenzini kaç kaç. Şuradan yukarı çık saklan bakalım. Şempenzini bananini o hapse girmeyecek. Şimdi arasınlar dursunlar şempenzini bananini.
Hadi hadi hızlı olun bakalım, yürüyün çabuk.
Kulağımın dibinde bağırma Kerem komiser, görmüyor musun? Öndekiler yürürse yürüyeceğim işte.
Size konuşmaya hakkınız yok, yaramazlar size, yürüyün bakalım, geliyorum ben de.
Kerem komiser bir şehrin kurallarını nereden bilelim ya? Yeni geldik şehre.
Önce yaşadığınız şehrin kurallarını bileceksiniz, yok öyle iş. Şimdi hapsi boyladınız işte.
Brr brr acaba şempenzini bananini söylesem mi ya?
Kendi kendine ne konuşuyorsun bır bır patapim?
Yok ya bir şey konuşmuyorum.
Hadi bakalım, akıllanana kadar buradasınız. Şimdi ben bir yoklama yapayım. Bır bır patapim burada mı?
Brr brr patapim.
Tuk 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 sahur burada mı?
Tung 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 sahur.
Tralalero tralala burada mı?
Trallallero trallallà.
Tamam, bombardino krokodilo burada mı?
Bombardiro crocodilo.
Peki ya şempenzini bananini burada mı?
Şempenzini bananini nerede oğlum?
Brr brr kanka o kaçtı ya.
Tuk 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 sahur, şempenzini bananini nerede, niye cevap vermiyor, orada değil mi?
Hayır Kerem komiser burada değil, kaçmış kendisi.
Ne diyorsunuz ya siz, anlamadım, nasıl kaçabilir, hemen arkandaydı senin oğlum.
İstiyorsan gel içeriye bak, kaçmış yani, ne bileyim bana niye kızıyorsun?
Eee şimdi ne yapacaksın Kerem komiser? Şempenzini bananini kaçtı gitti bile.
Ne yapacak? Oturup ağlayacak. Gece olunca şempenzini bananini bizi buradan kurtarır kesin.
Helal olsun şempenzini bananiniye. Ona var ya bizi kurtarırsa ücretsiz uçuracağım.
Olamaz, şempenzini bananini kayıp, onu acilen bulmam lazım. Nerede bu, nasıl kaçtı elimden, nasıl böyle bir hata yapabilirim? Neredesin şempenzini bananini? Of Kerem of ya, nasıl kandın düştüğüne, düşmedi, kaçtı işte bir şekilde. Gel buraya, neredesin şempenzini bananini, çık ortaya.
Bır bır patapim, gerçekten şempenzini bananini kaçtı değil mi? Biz öyle dedik de Kerem komisere.
Evet evet kaçtı, gözümün önünde kaçtı. Karakolda bir yere saklanmıştır.
Şempenzini bananiniye helal olsun ya. Buradan çıkış biletimiz kesinlikle odur arkadaşlar.
Aynen aynen, bizim şempenzini bananini maymununa bak sen.
O kapıda düştü ya, Gerçek mi yaptı yalan mı yaptı bilmiyorum ama helal olsun vallahi.
Bence şempanzini bananini orada bilerek düştü. Kıvrak zeka bir maymun o.
Aynen aynen, kıvrak zeka da biz bundan emin miyiz ya? Kesin gelip kurtarır mı bizi?
Tralala tralala, neden kurtarmasın ki? Zaten elektrikleri kestik bütün şehirde. Kimse görmeden bizi buradan çıkarır.
Vır vır, ben inanıyorum ya. Nereye saklandığını da az çok tahmin edebiliyorum. Kesin gelip kurtarır bizi.
Ben tung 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 sahur olarak şempanzini bananinin bizi kurtaracağına inanıyorum. Merak etmeyin arkadaşlar.
İyi bakalım öyle olsun. O değil de Kerem komiser nasıl da korktu ama. <laughs>
Lütfen babamın dediği yalan olsun. Manavıma hırsız girmiş olmasın. He, ne olmuş burada? Hayır, meyvelerim her yerde saçılmış, yarısı da çalınmış. Hayır, ben bu ay kiramı nasıl ödeyeceğim? Her şeyim çalınmış, yağmalanmış dükkanım. Bu tung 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 sahur ve arkadaşları iyice yaramaz oldu ya. Bütün şehri alt üst ettiler resmen ya. Tamam, tutuklandılar ama benim bu manavımın hali ne olacak ya? Bir de üstüne üstlük çaldıklarını kesin yemişlerdir onlar. Şuna bak ya, ben bu manavla ne yapacağım şimdi?
Ya bu tung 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 sahur mudur nedir neyin nesiyse var ya, bu şehrin çekmediği kalmadı onların elinden ya. Şehrin her yerini yağmaladıkları yetmemiş gibi bir de elektrikleri bozmuşlar.
Hoş geldin Hasan Usta, biz de seni bekliyorduk.
Hoş buldum, hoş buldum.
İşte elektriklerin şehre dağıldığı yer burası. Bir bak Hasan Usta ya. Bütün şehrin elektriği gitti bu tung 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 sahur arkadaşları yüzünden.
Sorma ya, benim de ayda yılda bir televizyon keyfim var, onu da bozdular ya.
Hadi Hasan Usta, sohbeti sonra yaparız ya. Gözünü seveyim şu elektriklere bir bak ya. Evde Barbie beni vallahi arayıp duruyor sürekli.
Tamam tamam, sorunun nerede olduğuna şöyle bir bakalım. Burada bir sorun var gibi gözüküyor ama şurada da var gibi, anlayamadım ya. Her yerde sorun var, baştan mı yapacağız burayı acaba?
Hasan Usta, elektrikçi sen değil misin ya? Bize niye soru soruyorsun oğlum?
Dur dur, çözeceğim şimdi.
Var ya, tung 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 sahur ve ekibini elime geçirirsem çok fena şeyler yapacağım ya. Neyse bakayım babamlar ne yapmış. Oo Hasan Usta, ne yaptın, çözebildin mi ya tung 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 sahurların bozduğu elektrik sistemimizi?
Çözmeye çalışıyorum Arda da sen niye bu kadar sinirlisin oğlum? Hayırdır, ne oldu?
Bu tung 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 sahur ve arkadaşlarının hırsızlık yaptığı dükkanlardan birisi benim manavım. Her şeyimi çalmışlar, yemişler, dağıtmışlar dükkanımı ya. Ekmek teknem gitti benim.
Oo, geçmiş olsun Arda. Neyse kafana takma, hapisteler işte, yakalandılar.
<laughs> Gece olduğuna göre artık harekete geçebilirim. Arkadaşlarımı hapisten çıkarma vakti geldi. Şempanzini bananini olarak bütün kıvrak zekamı kullandım ve şimdi arkadaşlarımı kurtarmaya gidiyorum. Kerem komiserin de beyni galiba bayağı küçücük, karakolda saklandım, bulamadı beni. Şempanzini bananini sizi kurtarmaya geldi arkadaşlar.
Biz de seni bekliyorduk. Hadi hadi çıkın arkadaşlar dışarı.
Brr brr, ben yakın dostum Şempanzini Bananini'ye inanmıştım, kurtaracağını biliyordum.
Hadi hadi bir an önce kimse bizi görmeden gidelim buradan.
Tamam tamam, zaten elektrikler kesik, çıkarız buradan, merak etme de sen nerede saklandın söyle bakalım.
Aynen ya, şempanzini bananini nerede saklandın anlat bakalım. Kerem komiser bütün gün seni aradı, sonra bulamayınca evine gitti.
Bulamaz tabii, gözlüğünün önünde saklandım, karakolda kaldım.
Brr brr, vay akıllı seni. Demek karakolda saklandın ha?
Aynen karakolda saklandım, gece olmasını bekledim, kimse de gelmeyince artık sizi kurtarayım dedim.
Kıvrak zekasını helal olsun sana şempanzini bananini.
Şempenzini bananini sana ücretsiz bir uçuş hediye edeceğim.
Brr brr, arkadaşlar birileri gelmeden gitsek mi acaba ya? Ne diyorsunuz bu işe?
Tung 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 sahur. Evet evet çok mantıklı. Hadi arkadaşlar bir an önce gidelim buradan, çok durduk.
Şempenzini bananini yaptı yine maymunluğunu, kurtardı bizi. Çok durmadan kaybolalım hemen buradan.
Şuradan bir kurtulalım, ben sana göstereceğim maymunu tralala tralala.
Şaka yapıyorum ya, alınma.
Ben olmasaydım şimdi hepiniz içerideydiniz, bir teşekkür edin bari.
Teşekkür ederim şempanzini bananini.
Bombardino krokodilo da teşekkür ediyor.
Teşekkür ederiz.
Hadi hadi kimse görmeden gelin.
Elektrikler de hala düzelmedi. Önümü göremiyorum ya. Her an takılıp düşecekmişim gibi. Hı? Bu sesler de nereden geliyor ya?
Sessiz olun, sessiz olun. Şempanzini bananini takip edin.
Brr brr, zaten öyle yapıyoruz ya.
Sessiz olun be.
Şempanzini bananini tung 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 sahur bır bır patapim tralala tralala ne oluyor be? Ben rüya mı görüyorum yoksa bunlar gerçek mi? Anlayamıyorum ya. Bunlar yoksa hapishaneden kaçtı mı? Yok yok rüya görüyorumdur ya. Ama oğlum baya gerçekçiydi ya. Hayır ya, bunlar nasıl kaçabiliyor hapishaneden?